Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yetmiş iki part bire teori videosu yapmayı düşündüm. O yüzden part, part birin teorisini yapacağım. Bugün sizlerle birlikte. Ee, bu arada sekiz yüz abone ol, olduk. Yani olacağız. E, çok az kaldı. Onun için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de bir videoya bin like geldiği için onun için de çok teşekkür ederim. Ee, şimdi ise teorimize geçelim. İlk başta şöyle en son e, yetmiş part üçteki yere bakıyoruz ve burada Plunger ölüyordu. Kamera offline oluyordu. E, kamera kapanıyordu. Buradaki, buradaki, buradakini hatırladınız mı? Buradaki şey hemen bakın, hemen şurada bakın. Şöyle ileri geçelim. Bakın buradaki. Bakın ama burada biraz upgrade almış. Şu üstteki kollara değişik şey gelmiş. Yani hani bizim large'da vardı ya veya küçük adamlarda böyle kırmızı ışın atan. Onlardan gelmiş. Bu yani. Geldik yine bölümümüze. İlerlet abi şuradan. Burada sinirleniyoruz. Bizim Plunger bitti. Burada spoiler'daki gördüğünüz mutant tuvalet var. Bu önceki mutantlar mı ya da yeni mi çıktı daha belli değil. Ama polis kalkanı var, güçlü bir şey. Burada saklanıyor. Burada bakın, bunlar da artık iki tane şey takmış. A testere böyle. Ama yine de alıyoruz da. Burada ise değişik bir şey görüyoruz. Bıçak çıkartıyor. Oradan. Ama bunların benzerlerini altmış dokuz part birde görmüştük. Benzerlerini. Ama değişmişler de bakın. Şöyle bir arkaları da inceleyelim bakın. Araba, tank falan var. Burası bayağı bir savaş alanına dönmüş. Şu zaten üstteki silahları biliyorsunuz. Bakın bir tanesi deli deli arkadan koşa koşa geliyor. Bakın üstte bir tane daha şey var. Araç. Hmm, işte Skibidi tuvalet uçan. O spoiler'da gördüğümüz olabilir ama bence o değildir. Hmm. Sonra ileri geçiyoruz. Burada bakın spoiler'daki yer böyle. Burası spoiler'daki yer ve burada bakın kameramanın kafasını eziyor bak. Bak bak terbiyesiz bak bak. İyi izleyin bakın. Burada gelmiş. Burada bunlar bize sataşmaya çalışıyordu. Bunu gördük bak. Bak kameramanlar önce kesiyor bak bak. Adamı ezdi bak. Adamın kafasını eziyor. Adamın kafasını eziyor. Hani ayıp değil mi kardeşim?
Bir de kalkan da var. Burada oluyoruz yani. Bizi burada da şey geliyor. Spider kamera geliyor. Buradakini bilmeyen yoktur. Hemen bunun Evet, burada bakın. Burada görmüştük burada spider kamerayı. Böyle aralarına bir dalıyor. Şöyle bir bakalım bak. İki bacağı mı üç bacağı mı var? Bir de arkada var. Üf, dört tane atarı var. Altında ise şu altındaki şeyle uçuyor. Üstteki şey ne bilmiyorum onu. Ve burada uç. Artık. Ve burada bir hasar alıyor. Bu da kim? Oh my god. Ben bu adamı tanıyorum da. İsmini unuttum ya. Bir oyunda mıydı? Neyde vardı bu? Burada bayağı bir sıkıyor ama hiçbir şey olmuyor. Ya, o kadar upgrade almış yani. Kaç bin bölümde. Ve burada da gidiyor. Ama bence ben bu spider kameranın sonunda ölmediğini zannediyorum. Veya bundan birçok vardır. Çünkü öbüründen çok vardı. on üçüncü bölümde gördüğümüzden. Ya da yeni çıkmış olabilir. Onu da öyle. Bakın şu selpaklar, peçeteler, onlar bomba aslında. Onları hatta altmış dokuz part ikide de görmüştük. Bize çanta verirken bir tane kameraman. Onun cebinde şey vardı. İşte kemerinin falan yanında şey peçete vardı. O normalde. Burada ise kendisini öldürmeyecekken bak bak ne yapıyor terbiyesiz. Terbiyesiz yapmazsın böyle. Terbiyesiz nedir? Sen mutantsın mutant. Bir de burada gülüyor. Bizde ne var diyoruz? İçinden geliyor. Bu arada burası şöyle bir yer. Buradan tren falan geçiyor. Büyük ihtimal buradan tren geçecek bu sikir. Ezecek. Bakın çünkü burada tren yer rayları var. İleri gidilmez hayır falan diyor. Burada Cimen geliyor her yeri yıka yıka. Bize bakış atıyor. Diyor ki nasılsın birader? Biz de diyoruz ki iyiyiz. Sonra biz de gidiyoruz burada. Bu arada o tablette bir şeyler yazıyor. Oraya hemen bakmaya çalışıyorum. Ama bence bu ölmedi. Çünkü o kadar şey ya. Ölemez ya o kadar hızlı. Daha yeni geldi ya. Daha yeni yeni. Bakalım ne yazıyor? Bir şey yazıyor da. Tam hata veriyor burada. Okunmaz bir şekilde yani. Burada da Michael Jackson tuvaletin sesi geliyor. Michael Jackson altmış dokuz part birde görmüştük. Onun oradaki sesi geliyor. Burada konuşma oluyor.
Büyük ihtimal profesör tuvalet ile konuşuyorlar ama onu bilmiyorum. Burada da astromuz geliyor. Burada ben bakın alt yazıları açacağım. Hemen şöyle Türkçe yapalım. Bakın. Bak burada ihanetin cezasını biliyorsun komutan diyor. Adaletten kimse kaçamaz diyor. Ve size bir şey daha göstereceğim. Bu astro tuvaletler var ya, ilk altmışıncı bölümde görmüş. Astro tuvaletleri görüyorduk. Ve burada çok garip bir şey göstereceğim. Bu astro tuvaletler jetpack'siz uçuyor. G-Man'de jetpack var ama astro tuvalette yok. Direkt uçuyor. Büyük ihtimal bu gelecekten geldi. Ee, gelecekten geldiyse şöyle bir teori koyacağım. Burada konuşma yapıyorlar işte. Buradaki konuşmayı şimdi söyleyeyim. Burada ise çok büyük bir teorim var. Bakın bakın. Şöyle ileri al. Al al. Bakın. Madem bu astro tuvaletler gelecekten geldiyse ya gelecekte G-Man G-Man bakın G-Man astro tuvalette savaşacakken Titan Kameraman ve Titan Speakerman'le birlik olursa ve ondan sonra ise Titan Kameraman'a ve Titan Speakerman'e ihanet ederse onu mu diyor acaba? Gelecekten geliyor yani bu. Onu mu demeye çalışıyor? Öyle olabilir. Da burada açalım alt yazıyı. Hemen hop. İnşallah ses bastırmıyordur. Çünkü sesi biraz kısmıştım. Bak adaletten kimse kaçamaz diyor. Adalet derken ne demek istiyor? İşte o belli değil. İhanet diyor. İhanet işte benim dediğim olabilir orada. İhaneti Titanlar yapabilir bak. Önce gelip Skibidilerle bizim Titanlar, kameramanlar falan birleşebilir. Sonrasında ise bunu hallettikten sonra Skibidiler bizim Titanlara ihanet edebilir. O olabilir. Bakın. Burada hemen gel diyor hemen. Burada öyle bir şey diyor. İhanetin cezasını biliyorsun ya da ihaneti daha önceden yaptı. Şimdi mi cezasını verecek? Ya da çok gelecekte mi yapacak ihaneti? Şimdi verecek cezasını. O yüzden gelecekte ihanet yapmasın diye. Burada da komutan diyor. Yani komutanları belli olmuş oluyor birazcık da.
Burada Cimen titriyor, bakın tir tir titriyor bildiğin. Burada alıyor, yok ediyor. Şöyle titriyor burada bildiğin. Burada titriyor böyle. Burada adaletten kimse kaçamaz diyor. Adalet derken ne demek istiyor ben onu anlamadım. Arkadaşlar ya sizce ne diyor? Siz yorumlara yazarsınız. Büyük ihtimal sıfır izlenecek video. Yehew. Bu arada ilk teori videom olacak. Daha önceden yaptım mı bilmiyorum. Sonra devam edelim. Burada da G-Man full artık kullanıyor gücünü. Evet arkadaşlar, burada korunda değişik bir ışıltı görüyoruz. Daha yani full gücünü kullanıyor burada. Ve bütün lazerlerini kullanıyor. Full güçte full lazerleri kullanıyor. Burada aslında hiçbir şey almıyor Astro Toilet ama Astro Toilet'e bir şey zannetmiyor. Astro Toilet'i ben. Eh diyor, ben Astro Toilet'i diyor. Diyor diyor. Ama bence Astro Toilet alır abisi bunu. Ama bu gidecek her şeyi çağıracak değil mi bak. yetmiş iki part ikide olacakları söyleyeceğim. Cimen'le bak Cimen tam ölecekken Astro Toilet'e, ondan sonra başkaları gelecek Astro Toilet'e sak sak sak. Böyle yapacak. Kesin abicim ya. Net abi. Net. Bir de geçmişten ölen birisi gelebilir mi? Onu bir düşünüyorum. Hmm, gelebilir mi ki ya? Mesela eskiden ölmüş birisi. Ya da bakın Spider kamera birazcık yaralanmış olabilir. Tam o sırada da gelmiştir. Cimen'e satışabilir böyle. Yani ee, başka ne olabilir? Bir de bu bizim scientist var yani böyle. Onun böyle yarısı kopmuştu, o yüzden şeye vermişlerdi ama sonra geri eklemişlerdi galiba yarısını. Ve arkadaşlar bence bu kadar yeter. Bugün bu kadar teori yaptık. Burada böyle son gücünü kullanıyor artık. Ee, bence benim dediğim gibi olacak yetmiş iki part ikide. Net abicim. Net olarak söylüyorum. Cimen tam ölecekken Astro Toilet öldürecekken onu başkaları gelecek Astro Toilet'ı şey yapacak. Bir de Dafuk Boom demişti ki yetmiş üçüncü bölüm önemli olacak. Bir de sekseninci bölüm önemli olacaktı. Dahasını unuttum ya. Ee, her neyse bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.